Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün sevdiğim bir abimin yanına geldim. Kuşlarını çekmek istiyorum. Size göstereceğim. Bir bakalım bakalım neleri var neleri yok. Güzel kaliteli güvercinleri var. Güzel bir yer yaptı. Yeni bir kümes yaptı. Bakalım nasıl bir kuşları var bir görelim. Hep beraber iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar önce buradan başlamak istiyorum. Bu güzelliğe bakın. Bu kuş normalde kafese alışkın da beni gördüğü için bu şekilde korkuyor. Çok da güzel ötüyor. Çok da güzel ötüyor maşallah. Oo, ne var burada? Bir takım hünkârı. Hünkârı krallığı. Maşallah. Bu ne be? Bu çok güzelmiş bunlar. Şunların kalitesine bakın abi. Beyler kaliteye bakın, kaliteye. Kaliteye bir bakın. Subhanallah, maşallah, maşallah. Gül kurusu hünkârı bunlar e, modern hünkârı diye geçiyor. Dişimiz çok kaliteliymiş ya. Dişiyi çok beğendim. Evet, sırada ne var? Bir takım Ulaski. Bunlar herhalde yumurtada yatıyor. Maşallah, şöyle bakalım şunlara da güzelmiş kuşlar. Kuyruğunu mu kesmişler? Evet. Kuyruğu komple kesik. Aa, ne varmış burada? Sarı. Bu takımı biz vermiştik. Bu takımdan şu an yumurtada dolu full çakılı yavruları da çıkacak. Arkadaşlar bunun dişisi çok güzel. Dişisi çok harika bir dişi. Şöyle bakalım. Burun, gaga çok güzel bir dişi. Erkeği de güzel ama kusurları var. Ama bakalım yavruları nasıl gelecek merak ediyoruz. Bunlar da güzel maşallah, beğendim. Evet. Burada da bebekler var. Bu ne ya? Bu benim verdiğim takımın yavrusu. Anne baba limon şekeri ama altı. Böyle çok güzel bir tane yavru çıkmış. Mavi. Çok dehşet bir şey. Lan sen ne güzel olmuşsun. Modena çiftliğine çevireceğiz burayı. Şuraya bakın arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Maşallah. Modena'nın güzelliği başka bende. Burada ne var? Bir tane rakkas yavrumuz var. Duble kapaklılardan böyle düşmüş. Düşüyor işte arkadaşlar bakın. Duble aldığınız kuşların altı böyle çalışabilir. Ama bu kuş çöp değil. Bu kuşun altı duble çalışabilir. Şöyle bakın yavru ne güzel çıkmış. Long face'imiz var bir tane. Bunlar bebekler. Buraya salınmış. Vallahi can alıcı kuşlar aşağıda. Benim favorilerim. Maşallah, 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 maşallah. Abimiz bunları özellikle aldı. Çok meraklı bunlara. Bunlar Almanya plakalı.
Gerdanlı Modena. Hazır takımlar. Allah can pekliği versin. Çok güzeller. Çok beğendim. Şimdi kümese doğru yavaş yavaş gidelim. Bu tarafta hep bakıcılar var. Ha, şurada bir takım şey gördüm. Çok fena hünkârı gördüm şöyle. Oh maşallah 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 maşallah. Bu nasıl bir şey ya böyle? Boy, bu çok uzunlardan bu. Bu eski soylar hep böyle. Şu kafaya bakın. Şu kafaya bakın maşallah. Dişisi herhalde yumurtlamış. Ya da yumurtlayacak ya da sürmüşler. Bu adam bu sporu yapıyor ya. Artık sporu bıraktılar, maratona başladılar. Maşallah ya, bu ne güzelliktir ya. Sen ne bekliyorsun öyle? Evet. Bakıcılarımız ağzında çırpıyla bekliyor. Ne demek bu? Artık yumurta sürün demek. Şurada bir takım çok güzel kuş gördüm. Onlara bakacağız. Bakıcıları bunlar. Arkadaşlar hele şöyle Mardin, Mardin kırmaları bakın, bunlar Alman kırmaları çok iyi yavru bakar. Bilginiz olsun. Buradan da bilgi verelim. Şöyle görüyorsunuz. Çin çaykası. Kapaklı Çin çaykası. Çifte çift büyütüyorlar. Maşallah, inşallah sağlıklı büyürler. Evet, gelelim mevzunun başladığı, hikayenin başladığı yere geldik. Şöyle bir uzaktan şöyle kafesi çekeyim. Güzel yapmış. Hayvanlar içeride özgürce uçabiliyorlar. Maşallah, maşallah, maşallah. Bu ne be kardeşim? Bu ne be kardeşim? Bu nedir be kardeşim? Maşallah. Maş şuraya bak. Oh maşallah. Hey maşallah. Bu ne ya? India'nın yakışıklılığına bak. Bunlardan bir takım sürdük. Yumurta bunlardan bir takım sürüldü. Dev gibiler arkadaşlar. Dev ya, böyle bir şey yok. Vallahi maşallah. Bu takımı da biz vermiştik. Bir takım da yumurtasını sürdük. Evet beyler, şöyle gezelim. Şöyle sıralı bir bakalım bakalım neler var. Şöyle kıvırcıklarımız var. Şöyle sarı kapaklı indiyanımız var. Maşallah. Güzel kuşlar. Güzel damızlıklar. Şöyle bir takım burada var. Hayvanları da fazla rahatsız etmek istemiyorum. Şöyle bir takım kıvırcığımız var. Ne kadar sakin bir şekilde gezersek o kadar faydalı olur diye düşünüyorum. Çok güzel bir tane modenamız var şurada. Bir takım.
Kaliteli ve kalibreli hayvanlar. Kaliteli ve kalibreli hayvanlar maşallah. Oo, burada ne gördüm? Burada ne gördüm? Güzel bir Çin çaykamız şu an yumurtada. Almond, bazıları mürekkep diyor. Böyle güzel renklerden maşallah. Güzel üretim başlamış. Burada balon dişimiz yatıyor maşallah. Allah nazardan muhafaza etsin. Fazla onları çekmiyorum ki yumurtadan kalkmasınlar. Ne var buralarda? Evet. Şu kuşun yakışıklılığına bir bakın abi. Şu kuşa bir bakalım abi. Şimdi havada bak. Orada bakın yavru duruyor. Çin çaykası. Yanında balon. Çin çaykası. Böyle tepelerde uçuyorlar rahatlıkla ki hayvanlar stres yapmıyor bu sefer. Üretimleri de güzel oluyor. Şöyle salmaya doğru gideyim. Salmaya gideyim böyle güzel güzel kuşlar maşallah maşallah. Burada kara kanat var. Oo, böyle kıvırcık nadir, şuna bak, paçaya bak. Full time orijinal. Şu maviye bak. Full full. Full maşallah. Güzel. Burada ne varmış böyle ya? Maşallah. Bunu ben verdim. Abime ben verdim bunu. Dolaylı yollardan aldı. Buradan ee, balonların M Ş'si Uğur Ulusoy abiye selam gönderiyorum. Çok güzel balon üretiyor kendisi. Çok kaliteli balonları var. Yani ürettiği balon, bak bunları da ben verdim bu dişiyi. İnşallah çok güzel. Bunlar limon yavru almayı düşünüyoruz. Alırsa güzel olur. Hoş olur. Evet. Yemleme vakti geldi. Uğur abi kaliteli balon üretiyorsun. Sana bu ayrıca bu konuda teşekkür ediyorum. Şöyle şöyle geçeyim, hayvanlar yemini yesin. Hadi bakalım.